Evet, şimdi 6 hafta boyunca yanımıza götüreceğimiz şeyleri planladıysak. Şimdi zaman makinesine bindik, yanımıza alacaklarımızı aldık ve 6 yıl sonrasına gidiyoruz şimdi. Sene 2987. Ve siz bulunduğunuz yerde, evinizde ve kendinizin halini görüyorsunuz. Ama bizim oraya gittiğimizin kendimizin gördüğü halimiz bizi görmüyor. Bakın ne yapıyorsunuz? Bir havayı hissedin, bir koklayın. Durumunuz nedir? İş durumunuz nedir? Evli misiniz? Bekar mısınız? Boşanmış mısınız? Kaç çocuğunuz var evliyseniz eğer? Veya hiç mi çocuğunuz yok? Ekonomik durumunuz ne durumda? Sosyal olarak ne durumdayız? Ruhsal olarak ne durumdayız? Fiziksel olarak ne durumdayız? Bir 6 sene sonraki halimizi, etrafımızı, hatta kokular nasıl orada 6 sene sonra? Bunları bir not alalım. İşte. Dönmeye hazır mısınız? Dönmek istiyor musunuz daha doğrusu? Dönmek istemiyor bazıları, kafa sallıyor görüyorum. <laughs> Evet. Evet. Şimdi yavaş yavaş toparlanıyoruz. Tekrar zaman makinemize tekrar dönüyoruz. Ve eski zamanımıza geri dönüyoruz. 2981'e geri dönüyoruz şu an. Ve döndük. Bakın bakalım şimdi üçüncü olarak not almanızı şunu istiyorum. Sizin 6 ay mı ömrünüz kalanlardansınız, 6 yıl mı? Bir de bunu not alalım. Şimdi düşünelim. İlk başta da yaşam memnuniyeti anketi yapmıştık ya, bununla paralel gideceğiz şimdi. Şimdi neye karar veriyoruz? Ne yapmak istiyoruz?
Şimdi bekar olanlar evleniyorlar mı? Evli olanlar boşanıyorlar mı? Ondan sonra sanatla, müzikle, resimle, herhangi bir hobiyle mi ilgileniyoruz? Yeni bir meslek için, hobi için bir üniversitede bir bölüm mü okuyoruz? Bir bakalım ne yapıyoruz şimdi? Geri döndük. Ne yapmak istiyoruz? Neye karar veriyoruz? Emekli miyiz? Emekli mi olmak istiyoruz? İşe mi giriyoruz? İşimizi mi değiştiriyoruz? İşte uzun uzun seyahatlere mi çıkıyoruz? Yoksa ailemizle, sevdiklerimize daha uzun zamanlar mı geçiriyoruz? Ben bunlar size bir yol haritası olsun diye bir şeyleri hatırlatıyorum ama siz şu an ne yapmak istiyorsunuz? Gittiniz, 6 sene sonraki halinizi gördünüz ve geri döndünüz. Ya 6 ay ya da 6 yıl ömrünüz kaldığını biliyorsunuz. Şimdi ne yaparsınız? İşte sizi en mutlu eden şeyi bulur. En iyi yaptığınız şeyi mi gerçekleştirmeye çalışırsınız? Kimin nelere, nelere karşı zaaflarım var, bunları keşfeder, bunları çözmek için mi uğraşırsınız? Yoksa insanlara hayır diyememenin sebeplerini mi araştırırız? Vazgeçme seçeneğimizin olduğunu mu hatırlatırız kendimize karşılaştığımız olaylarda? Yoksa olumsuz düşüncelerin üstümüze yapışıp kalmasına izin vermeyen bir teflon tava gibi mi oluruz? Yapışmalarına izin vermeyiz. Veya sevmediğimiz bir işi yaparak emekli olmanın hayalini mi kurarız? Yani sevmediğimiz işleri yaparak emekli olunca mutlu olacağımızı zanneden insanlardan mı oluruz? Veya vermeden, vermek zorunda kalmadan mutlu olmanın yollarını mı ararız? O kadar güzel görünüyorsunuz ki şu an. Herkes düşünüyor, bir şeyler not alıyor. Evet. Notlarımızı tamamlıyorsak yavaş yavaş ve paylaşmak isteyen olursa paylaşabiliriz. Biliyorsunuz bunların hepsi sadece kendimizi tanımak, daha da derine inebilmek için. Bütün yaptığımız atölye çalışmaları, farkındalık atölyelerimiz olsun, hikaye evi atölyelerimiz olsun, hepsi kendimizi tanımak için. Konuştuğumuz her sözü ilk başta kendimiz duyduğumuz için kendimiz için yapıyoruz. Paylaşmak isteyen varsa paylaşabiliriz. Önümüzde veri olsun diye yazmamızı istiyoruz. Tuğba'm, sanki siz konuşacaksınız gibi geldi bana.
Evet.
Şu anda değil, yok.
Tamam. Konuşmak isteyen varsa, duygularını paylaşmak isteyen varsa alırım. Müjde Hanım buyurun, el kaldırıyorsunuz sanırım. Mikrofonunuzu açarsanız sevinirim. Buyurun.